Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klan nasıl kurulur ve klanla ilgili kısa böyle detaylardan bahsedeceğim. Bundan sonraki videolarda da yine klan kurduktan sonra nut savaşları, klan parası nasıl kasılır, bu klan paralarının nefes, güç ve sağlık, özellikle şu explere ne kadar faydası, nasıl faydası olur, bunlardan bahsedeceğim. Şu anda Steam hesabındayım. Çünkü Silent hesabım zaten klan sahibi olduğu için onu aktarmıştım. Bu yüzden Steam hesabında şu an klansız. Yeniden sizlerle burada bir klan kuracağım. İşte tüm bu aşamaları sizlere aktaracağım. Başta şunu söyleyeyim. Klan kurma vesaire bunlar illaki YouTube'da vardır içerikleri. Ne kadar anlatılıyor tam bilmiyorum ama size ileride anlatacak olacaklarım emin olun hiçbir yerde yok arkadaşlar bunların bilgileri. Özellikle nut savaşları nasıl yapılır ve nut savaşları hakkındaki tüm ince detaylardan bahsedeceğim size ve bu savaşlarla klanınıza nasıl sermaye kasarsınız. Yani kısaca klanla ilgili işte nut savaşı olsun, klan bossları açılımı olsun, klan üyesi, klan becerisi hepsini arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatacağım. Bugün şimdi klan kuruyoruz. Klan kurmak için herhangi bir büyük şehirde klan sorumlusuna gidebilirsiniz. Yukarıdan arama motorundan da direkt klana tıkladığınızda sizi mevcut olduğunuz şehirdeki klan sorumlusu NPC'sine yönlendirir. Heidel şehrindeki klan sorumlusu Luciano'nun yanına geldim ben. Siz farklı şehirde de yapabilirsiniz. Buraya tıklıyorum.
Costly houses are nice, but a house near the plaza is more convenient for travel.
NPC ile iletişime geçtikten sonra altta arkadaşlar takas, klan dükkanı, klan evi müzayedesi, konuşma ve klan beylik oluşturma diye bir seçenek var. Buraya tıkladığımda bana iki tane seçenek çıkıyor. Beylik ve klan. Şimdi beylik konumuz değil. Beylik çok da önemli bir şey değil zaten. Pek önermem. Maksimum 15 kişi alabiliyorsunuz. Herhangi bir nut fetih savaşlarına da katılamıyorsunuz. Tabi bu beyliği yeniden klana da dönüştürebilirsiniz. Ya farklılık olması açısından beylik kurmak istiyorsanız hani biraz farklı olalım diye beylik kurabilirsiniz. Ama bugünkü videomuzun konusu klan. Buradan klanı seçiyorum. Ve aşağıda diyor ki klan kurmak için 100.000 gümüş, yani 100k bir gümüş paraya ihtiyacınız var. Bu 100.000 100k gümüş paranın 20k'sını komisyon olarak kesiyor ve size 80k klan sermayenize aktarıyor bunu kurduktan sonra. Tabi bunlar büyük paralar değil. Çok daha büyük paralar kasacağız. Hepsini göstereceğim. Buradan kaydet diyorum ve bana böyle bir seçenek çıkıyor. Buradan klan ismi girmem gerekiyor. Altındaki yazıları tek tek okuyup videoyu uzun tutmayacağım. Siz artık okursunuz. Yazık, yani klan isminin kuralları burada yazıyor. Evet, klanımın adını Hortkuluk koyacağım. Buradan kontrol et diyorum. Bu isim kullanılabilir diyor. Herhangi bir problem yok isimde. Onayla deyip evet diyorum ve Hortkuluk klanı oluşturuldu diye bir yazı geldi. Çıktığım zaman artık ismimin üstünde Hortkuluk yazıyor.
Şimdi klanı oluşturdum. Bitti mi? Bitmedi. Klan menüsünü, yani klanla ilgili tüm işlerinizi arkadaşlar G tuşu ile yapıyorsunuz. Hemen G tuşuna bastığım zaman klanımın bütün detayları, bilgileri burada yazıyor. Sırayla bahsedelim. En üstten başlayalım. Ölçek klan kapasitenizin maksimum ölçeğinden bahsediyor. Şu anda küçük de benimkisi. Klanınıza klan görevleri yaparak klan puanı kasarsınız. Yani beceri puanı, bu beceri puanları ile de arkadaşlar ölçeğin hemen sağ tarafında artı şekli var. Klan üye kapasitesini arttırır diyor. Şu an hatırlayamadım. Ha, aynen 2 tane beceri puanı gerekliymiş. Sadece kaç arttırmak için? Yanılmıyorsam 5-5 artıyor bunlar. 2 beceri puanına 5 artıyor. 2 yıldır klan lideriyim. Burayı unuttum. Bayağıdır kapasite arttırmıyordum. Bakar denersiniz. Yani ölçek klanınızın kapasitesini belirliyor. Hemen altında koruma var arkadaşlar. Klan kapasiteniz ne kadar yüksekse veyahut da klan üyeniz ne kadar çoksa o kadar fazla oyuncuya da klan oyuncunuza koruma verebilirsiniz. Koruma nedir? Klan koruması, herhangi bir klanla savaşa girdiğinizde arkadaşlar başka klanlar size savaş açabilir. Düşük APDP'li oyuncular vardır klanınızda. Gear'ları çok yoktur ve hemen ölüyorlardır. İşte bu oyunculara buradan klan üyesine tıklayıp sonrasında oyuncunun üstüne tıkladığınızda bunlara koruma ata yapabiliyorsunuz. Yani bu kişileri koruyorsunuz ve hiçbir şekilde hiçbir savaşta olduğunuz klan korumuş olduğunuz klan üyenizi kesemiyor. Koruma bu anlama geliyor. Klan puanı görevleri yaptıkça toplamış olduğunuz XP'lerin toplamı burada yazar. İşgal edilen Nut savaşlarında işgal ettiğiniz bağlantı noktası bölgeleri burada yazar. Klan bineği de klanda 2 tane binek vardır. Bir klan gemisi, diğeri de klan fili. Klan fili daha çok Nut savaşlarında kullanılıyor. Klan gemisi de genelde klan boss'u olan kan kesmek için kullanılıyor. Özellikle denizcilik yapacak arkadaşlar için bu boss çok önemli. Hatta şurada görünüyor mu? Yeni açtım. Aynen görünüyor. Kan boss'u burada. Bunun dışında da vele gitmek için kullanıyorlar. Hemen altında sermaye yazıyor arkadaşlar. Burası da sizin klan sermayeniz. Sermayenin sağ tarafında da şöyle bir simge var. Burada da klan deposu diyor. Klan deposuna tıkladığınız zaman sizin klanınızın deposu açılır. Buraya sadece klan eşyalarını koyabilirsiniz. Nedir bunlar? Mesela denizde farm yaptıktan sonra size klan deponuza koyabileceğiniz ve bunları satıp klan sermayenizi arttırabileceğiniz eşyalar düşüyor. Denizde farm yaptığınızda, yani denizde grind attığınızda deniz yaratıkları kestikten sonra bunlar düşüyor. Bunları burada biriktirebilirsiniz veyahut da klan görevleri yaptığınız zaman, örnek veriyorum, nerede? Burada. Size bazı görevlerde eski ay savaş nişanı ve bunun yanında da öfke özü gibi eşyalar veriyor. Bunları da biriktirirsiniz. Burada klan deponuza atabiliyorsunuz. Kısacası klan deposundan da bahsettik. Klan aktivite ödülü diyor. Hemen onun altına indim. Sermayenin altında.
Klan aktivitesi arkadaşlar, yapmış olduğunuz klan içindeki aktivitelerden size gelen ödüller ve bunları klan lideri diğer üyelerine dağıtabiliyor. Hemen onun yanına geçtim. Parti ve ekip bul seçeneği. Bu zaten yine şurada ekranınızda da genelde oluyor. Mevcut olan sunucuda kasılan parti ve ekip varsa onlardan bahsediyor. Bu çok önemli değil. Onun hemen sağ tarafına geçtim. Klan üyesi alma duyurusu kaydedilebilir isminde bir seçenek çıktı arkadaşlar. Şimdi buna tıkladığım zaman klanınız hangi kategoriye koymak istiyorsanız savaş, yaşam, denizcilik, macera. Bunun çok bir farkı var mı? Şu fark. Yani bunu seçtiğiniz zaman herhangi bir size artı bir şey gelmiyor klanınıza buff olarak. Burada en düşük, mesela şuradan duyuru listesine tıklarsınız. En düşük genelde denizcilik oluyor. Denizcilik seçiyorlar. Denizcilik seçip illa denizcilikle uğraşmanıza gerek yok. Veya savaş seçip illa bir savaş klanı olmanıza gerek yok. Yani klanı olmayan birisi, şu an benim klanım olmasa ve G tuşuna basmış olsaydım bana böyle bir ekran açılacaktı. Diğer klanlara bakabilmem için. İşte sizin klanınızı o kategorilerde tanıtma oluyor bu. Mesela benim klanım denizcilikte Dede Korkut burada çıkıyor. Bu şekilde. Buradan denizcilik seçebilirsiniz. Daha az oluyor ve genelde tanıtımınız daha üstlerde çıkıyor. Yani denizcilik seçen klanlar biraz daha az. Bunu tıkladıktan sonra kaydet dersiniz, evet dersiniz ve denizcilik olarak kaydetmiş olursunuz. Sonrasında yine değiştirebilirsiniz. Bunun hemen sağ tarafına geldim tekrar. Burada da klan tanıtımı kaydet diyor. Klan tanıtımı nedir? Hemen bahsedelim. Buraya herhangi bir tanıtım yazabilirsiniz. Mesela ben klanımı yeni kurdum. Yazamadım. Evet, yeni kurulduk. Herkesi bekliyoruz. Veya diğer klan tanıtımların reklamlarına bakabilirsiniz. Bunlar da arkadaşlar sunucu sohbetinde oluyor. Yani turuncu yazıyla yazılan yerler. Hemen göstereceğim. Yazınızı yazdıktan sonra buraya artık Gear, mesela şu kadar APDP'de olabilir, şu kadar şu şu, Discord zorunlu veya değil. Bunun dışında aile ortamı, küfür yasak vesaire her şey yazabilirsiniz. Bu size kalmış. Dediğim gibi diğer klanların tanıtımına da bakarsınız. Bunu yaptıktan sonra yazınızı kaydetmeniz için hemen yukarıda şöyle kalem simgesi var. Burada klan tanıtımı oluştur diyor. Buna bir kere tıkladığınızda bu yazınız kaydedilmiş olur. Buradan çıkıp tekrar girdiğim zaman yeni kurulduk, herkesi bekliyoruz yazısı burada gene çıkıyor. Peki bu yazıyı ben nasıl yayınlıyorum? Hemen sunucu sohbetiniz hangi sohbet kanalındaysa buraya geldim. Mesela bir klan burada tanıtım atmış. Şimdi ben de yine tanıtım atacağım. Her bir tanıtım değerli dostlar 50 enerji tüketir.
Yani şu anda atacağım bu tanıtım benim 50 enerjimi götürecek. Biraz fazla enerji tüketiyor. Genelde yan karakterlerinizle yaparsanız daha iyi olur. Bunu yapmam için de yine üst tarafta o kalem simgesinin hemen sol tarafında klan yükseltme isminde şöyle bir simge var. Buraya tıklıyorum. Bana diyor ki klan promosyonu kullanarak klan amblemi ve klan adının linkini sohbet penceresine ekleyebilirsin vesaire. Bu fonksiyon 50 enerji harcar diyor. Buradan evet dediğim zaman hemen sol tarafa bakıyorum. Burada aşağıda Proxima Centauri Hortkuluk klanı, klanımın ismi çıkıyor ve yeni kurulduk, herkesi bekliyoruz yazısı çıktı. Klanımın tanıtımını attım. Klan ismime diğer oyuncular tıkladığı zaman onların da karşısına böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfayı tabi düzenleyebiliyorsunuz. Bundan da bahsedeceğim detaylı bir şekilde. Burası çok önemli. Sonuçta üyeleri bu sayfaya göre alacaksınız. Yani ne kadar güzel hazırlarsanız tanıtımınızı o kadar da iyi olur. Bu sadece sunucu sohbeti için atılmış bir tanıtımdı. Ayrıca bir de diğer oyuncuların gelip sizi nasıl bir klan olduğunu görebilmeniz için hazırlamış olduğunuz bir sayfa gibi düşünün. Diğer anlatacağımı da. Devam edelim. Hemen klan tanıtımı kaydet yazısının sağ tarafında da klanı dağıt seçeneği var. Bununla da arkadaşlar tıkladığınız zaman klanınızı silebilirsiniz. Fakat klanı silebilmeniz için envanterinizde, yani şu an mevcut karakterinizin envanterinde ve diğer tüm karakterlerinizin envanterinde klan eşyası hiç olmamalı. Bir tane bile klan eşyası olmayacak. Klan eşyasına ait bütün eşyaları silip ondan sonra klanı silebiliyorsunuz. Bunun altında da bildirim seçeneği var. Hemen aşağıya indiğimde bu sayfaya, bu kutucuğa bir kere tıkladığım zaman direkt yazı yazabiliyorum. Bu da arkadaşlar klan üyelerinize yapmak istediğiniz bildirimler. Böyle bir ekran. Mesela Discord linkini buraya atabilirsiniz. Sürekli değişkenlik gösteriyor. Buradan siler, tekrar yeniden yenisini yazarsınız. Klan üyeleriniz için bildirimler. Bu size kalmış artık. Onun da hemen sağ tarafında günün söylemi diyor. Biz burayı genelde, yani kendi klanımdan bahsediyorum, güncel kodları yazıyoruz. Örnek veriyorum, hangi kod varsa buraya yazıp enterlıyoruz. Güncel kodlar en üste çıkmış oluyor. Diğer klan üyeleri de kodlara bakıyor. Şimdi ölçekten başladık. Buraları komple anlattım. Hemen onun üstüne geliyorum. Burada bir tane profil resmi gibi bir çerçeve var. Fakat benim şu anda resmim yok. Neden? Çünkü klanınıza resim koyabilmeniz için minimum 3 üyesi olması gerekiyor arkadaşlar. Siz de dahil. Yani benim 2 tane daha kişi almam gerekiyor klana. Bundan sonra da klana profil resmi, klan logosu koyabileceğim. Profil resmi diyorum. Klan logosu ekleyebileceğim. Klan logosunu da değiştirebilmem için klan amblemi kaydet ve değiştir seçeneği var. Hemen hortkuluk yazısının sağ tarafında şöyle buraya tıkladığım zaman bana diyor ki klan amblemi kaydetmek istiyor musunuz? Bir klan amblemi sertifikası kullanılacak. Bu kaydetmek istediğiniz klan logonuzu de, yani belgelerime giriyorsunuz. Black gmark.png olarak Kaydetmek istediğiniz logonun ismini bu şekilde yazıyorsunuz. Büyük küçük harf duyarlıdır. Buna dikkat edin. Aynı bu şekilde Gmark PNG yazıyorsunuz ve 60'a 60 olması gerekiyor kaydetmek istediğiniz logonun boyutu. Sonrasında evet diyorsunuz fakat burada bir şey istiyor sizden. Bu ne arkadaşlar? Hemen onu da gösterelim. Klan logonuzu değiştirebilmeniz için buraya geliyorsunuz.
You can only find one recipe in the entire area.
Klan dükkanı diyorsunuz. Klan sorumlusundan buradan klan ablemi sertifikası almanız gerekiyor.
Choose with consideration.
Bunu almanız lazım. Buradan da klan logonuzu değiştirebilirsiniz dedik. Bunu ayrı bir videoda anlatacağım. Biraz detaylı bir şekilde, kısa olacak ama tek bir video halinde anlatacağım. Klanla ilgili arkadaşlar en az bir 7-8 video gelecek. Her birini tek tek detaylı anlatacağım. O yüzden şu an sadece kabaca bir özet geçiyorum. Logonun hemen sağ tarafında da diyor ki klan bilgisi. Bu da işte az önce size demiş olduğum diğer üyeleri klanınızı tanıtım yeri. Bu şekilde buraları tasarlıyorsunuz. Bunu da yine tek bir video halinde göstereceğim. Hemen bunların da sağ tarafına geçelim. Ya burada diyor ki ilan edilen ve alındı. İlan edilenin hemen altında şu anda savaşta olan klan yok. Eğer savaş açmak istediğiniz klan olursa bunun için de tabii minimum yanlış hatırlamıyorsam bir 5 üyeniz olması gerekiyordu klan savaşı açabilmeniz için. Buradan artıya tıklıyorsunuz. Savaş açmak istediğiniz klanın buraya ismini yazıyorsunuz. Savaş ilanı diyorsunuz ve karşı tarafa savaş açmış oluyorsunuz. Yanında alındı seçeneği var. Buraya tıkladığımda da karşı taraftan size gelen savaşları gösterir. Yani A klanı size savaş açtı bildirimi buraya gelir arkadaşlar. Hemen bu ekranın artık en üstüne çıkıyorum. Yukarıdan başlıyorum. En başta bu şekilde sayfa var dedim. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yanında klan üyesi durumu diyor. Bu sayfa sizin mevcut klan üyelerinizin gösterildiği sayfa arkadaşlar. Bunları tekrar Silent hesabına geçip videosunu çekeceğim. Burada da yine detaylı birkaç konu var. Onları da tek video halinde anlatacağım. Onun yanında da klan görevleri diyor. Yine klan görevlerini de tek bir video halinde çekeceğim. Buradan klan görevleri yapıp klanınıza sermaye yani para kasabiliyorsunuz. Bunun sağ tarafında yine klan becerisi var. Bunlar çok önemli. Klan becerilerinizi yine klan görevleri yaparak beceri puanı elde edip klan becerisi kasıyorsunuz. Ne kadar çok kişi klanda görev yaparsa veya ne kadar birlikte yaparsanız hani görev açabilmesi için subay olması gerekiyor klanda. Yine bunlardan da bahsedeceğim. Rütbelerden. Subay olmadan da görev yapabiliyor. Beraber yapabiliyor. Siz görevi alırsınız. Beraber klan üyelerinizle birlikte görevleri daha hızlı bir şekilde yaparsınız. Burada açmanızı önereceğim. Tabii yine bunu da bir sonraki videoda bahsedeceğim. Şu ortadaki becerileri açacağız. Nedenini anlatacağım. Hemen onun yan tarafına bağlantı noktası Fetih Savaşı durumu seçeneği geliyor. Şimdi bu Nut Savaşları sonunda kesmiş olduğunuz kişi sayısı veya sizin ölmüş olduğunuz kişi sayısı buraya zaten tek tek yazıyor. Ölüm sayısı, klan üyesi öldürüldü, kaç kişi öldürdünüz, yerleştirilmiş eşyayı kaç tane Savaşta işte lav makinesi olur, çit olur, kaç tane bunları kestiğinizi yazar. Yani bir nevi Nut Savaşı'nın özeti gibi bir şey oluyor bu arkadaşlar. İstatistikleri savaştan sonra sizin savaştaki istatistiklerini sizin ve diğer klan üyelerinin hepsi burada çıkar. Hemen yan tarafına geçiyorum. Burada klan tarihi var. Klan tarihi dediği klanınızın kurulduğu andan itibaren bugüne kadar bütün her şeyi burada kaydedilir. Klana kim girdi, kim çıktı, klana kim savaş açtı, kim savaşı geri çekti vesaire. Burada hepsi yazar arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Yine tarihleri de bu şekilde yukarıdan kontrol edebiliyorsunuz. Hemen onun yanında da klan üyesi al seçeneği var. Burası klan üyesi al yazısı yazsa da siz buradan klan üyesi alamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Burası diğer klanı olmayan üyelerin, sizin klanınıza gelmek isteyen üyelerin sizin klanınıza attığı teklifleri gösterir. Örnek veriyorum, A kişisi sizin klanınıza katılmak istiyor gibi bir yazı çıkar. Direkt buradan klan daveti yapamıyorsunuz. Öncelikle bir fısıltı ve göz at seçeneği çıkıyor. Bunu da göstereceğim. Yine aynı şekilde oralara tıklayıp kişiyle iletişime geçersiniz ve sonrasında da klan daveti atıyorsunuz. Hemen sağ tarafında nihai savaş var. Bunu geçiyorum. Şu an bu sunucuda nihai savaş yapılamaz diyor. Bunu da anlatacağım. Yan tarafında klan üretimi diyor arkadaşlar. Klan üretimi dediği şey, örnek veriyorum klan binekleri demiştim ya az önce size. Bu fil için yapılan malzemeler veyahut da fili beslemeniz için gerekli olan filin yiyecekleri hepsi burada üretiliyor. Çok detaylı bir konu. Hepsini anlatacağım. Veya klan gemisi yaptığınızda o gemi için gerekli olan malzemelerin birkaçı yine burada yapılıyor. Buradan üretim seç diyorsunuz. Zaten burada çıkıyor. Gemi için yok muymuş malzeme? Ha, var burada, evet. Mesela kadırga yükseliş mavi kaplamayı burada yapıyorum. Tabi bunu yapabilmek için de yanlış hatırlamıyorsam bir klan evi almanız gerekiyor. Müzayedelere katılmanız gerekiyor. Bunu da anlatacağım. Yine detaylı bir şekilde müzayedelere nasıl katılınır. Tabi bunlar çok çok ileriki zamanlarda yapılacak şeyler. Hemen onun sağ tarafına geçiyorum. Klan ittifakı diyor. Herhangi bir klanla ittifak oluşturabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani bir nevi dost klan oluyor. Oluşturmak istediğiniz klanın ismini buraya girersiniz. Daha sonrasında ittifak daveti dersiniz ve karşı tarafa, karşı klana ittifak kurarsınız. Bununla ilgili çok biz fazla ittifak kurmadık bugüne kadar. Hatta ben kendi klanımda hiç kurmadım. 1,5 yıl oldu klanımı kuralı neredeyse. 1,5 yıldır hiç ittifak kurmadım. Önceki klanlarımda ittifak olayı vardı. Bildiğim tek şey mesela ittifak olan kişinin gemisini sürebiliyorsunuz. Tabi shift'e falan basamıyorsunuz gibi böyle detayları var.
Sadece onu biliyorum. Onun dışında çok fazla bilgim yok. Bir de Nut savaşlarında çok işe yarıyor. Klan ittifakı kurduysanız Nut savaşlarında biraz daha kalabalık gidiyorsunuz. Bölgeyi işgal etmeniz de o kadar kolaylaşıyor. Hemen sağ tarafına geçiyorum. İttifak üyelerinin durumu. Şu an klan ittifak üyelerim olmadığı için buna tıklayamıyorum. Onun da sağ tarafında savaş kahramanı diyor. Savaş kahramanı nedir? Farklı bir oyuncunun, örnek veriyorum, siz Nut savaşına gireceksiniz. Oyuncu sayınız az. Farklı bir klanda birini tanıyorsunuz. İttifakınız da değil. Bak bu hiç önemli değil. İttifak olup olmaması hiç önemli değil. Oyuncunun klanı var veya yok. Başka bir klanda hiç fark etmiyor arkadaşlar. Herhangi bir oyuncuyu, sizin klanınız dışındaki herhangi bir oyuncuyu savaş kahramanı olarak alabiliyorsunuz. Böylece sizin bir nevi klanınıza geçici olarak kiralanmış gibi oluyor bu kişi. Yani savaşçı kiralıyorsunuz, öyle söyleyeyim, oyuncu kiralıyorsunuz. Bu kişi klan sohbetine bakabiliyor. Yine aynı şekilde klan bilgilerinizi de görebiliyor. Süresi 24 saat. Almış olduğunuz süreden 24 saat sonra otomatik olarak iptal oluyor. Siz iptal edemiyorsunuz. Böyle bir kötü yanı var. Mesela yeni tanıdığım birisini klan şeyi olarak aldım. Savaş kahramanı olarak alıyorsunuz. Fakat klan sohbetinde gelip küfürler yazıyor. Çok tanımıyorsunuz. Bir anda değişiveriyor. Ve atamıyorsunuz da, böyle bir kötü yanı var. Aslında bu yenilense çok güzel olur. Bu yüzden savaş kahramanı alacağınız kişilere çok dikkat edin. Yoksa bayağı bir başınız ağrıyabilir bu konuda. Savaş kahramanı da kiralama gibi bir şey oluyor. Hemen en sonda da klan boss infazı var. Klan boss. Bunların adı klan bossları. Grupça kesiyorsunuz yine klan üyenizle veyahut da klan dışındakilerle de birlikte kesebiliyorsunuz. Bunlardan biri de kan arkadaşlar. Okilya'nın gözünde açılıyor. Kan boss'u burada kesiliyor arkadaşlar. Şurası Lema Adası. Hemen onun üzerine çıkıyorum. Burası Okilya. Okilya diye yazmaz. Okilya Adası'nda bazı adaların isimleri yazmaz. Buraya geldiğim zaman tam yanlış hatırlamıyorsam şu bölgede. Tam buralarda kan boss'u kesiliyor. Bu boss'tan size eğer denizcilik yapıyorsanız ve gemi yapıyorsanız gemi malzemeleri atabiliyor. Yine birçok ödülleri var. Bunlardan da ilerleyen zamanda bahsederim. Kadim Puturum hiç kesmedim. Bunu bilmiyorum. Yine aynı şekilde Ferit de hiç kesmedik. Ama videolarını kesip atarım. Yani ileride Dede Korkut klanı ile bu bosslara gideriz ve bunların videolarını paylaşırım. Tabii klanca yapılan çok güzel aktivitelerden bir tanesi bunlar. Boss olayları. İlerleyen zamanda yapmanızı öneririm. Şu an size sadece klanı kabataslak anlattım. Nasıl kurulur bunu gösterdim. Bir sonraki videolarda sırasıyla klan logosu, klan tanıtımı, Nut savaşları nasıl atılır? Hiçbir yerde detaylı bir anlatımı yok bunda arkadaşlar.
Kısaca biraz da sizinle sohbet etmek istiyorum. Şunları söyleyeceğim. 1,5 yıl önce kurdum ben Dede Korkut klanımı. Silent hesabımdaki. Yine ona geçip oradan da videolar çekeceğim. Dediğim gibi bunu sadece klan kurmak için yaptım. Bu arada klana da <laughs> davet atmayın. Şu an sonrasında bu klanı sileceğim ben. Bir iki gün sonra birkaç bir video daha çekeceğim. 1,5 yıl önce kendi klanımı kurdum. Bir 4-5 ay sonra da biz Nut Savaşlarına katılmak istedik. Tabi bu arada birçok kişiye birçok soru soruyoruz. Artık isteyerek mi cevap vermiyorlar yoksa bilmiyorlar mı? Tam orasını bilmiyorum. Kimsenin de günahını almak istemem. Özellikle Nut Savaşları hakkında bize hiçbir bilgi verilmiyordu. Çok nadir kişiler bazı ufak tefek tüyolar veriyordu. İşte o bilgilerin toplamında artık hemen hemen bütün her şeyi öğrenmiş olduk. Ama bunlar paylaşılmıyor. Nedeni sanırım birçok nedeni var. Neyse onlardan bahsetmeyeyim. Ben hepsini anlatacağım arkadaşlar kısaca size. Tüm Nut Savaşı'nı, detaylarını, neler yaparsınız, işte boş Nut yerlerinden nasıl paralar kazanırsınız. Bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Takipte kalın. Bundan sonra seri bir şekilde klan videoları gelecek. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni klan rehber videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.